Çok iyi. Masa bir tişört giyiyor.
Merhaba Berry.
Hey, sen cupcake'lerimi mahveden kadınsın.
Oo, beni hatırlıyor. Bu öğünü özel olarak dünyanın en pahalı on dört şefine hazırlattım, biliyor musun?
Oo. Oo. Ha, annem de bana bunlardan giydiriyor.
Oo Berry, oyun oynamayı artık bir kenara bırakalım lütfen. Birbirimizin etrafında bu kadar dans ettiğimiz fazla.
Ee, dans etmiyordum ki. Benim yürüyüşüm öyle. Doktorum eğri ayak bileklerim olduğunu söylüyor.
Berry, bizim için endişeleniyorum. Yani benim gibi bir kız, senin gibi bir erkek asla mutlu olamayız. Yapamayız Berry, yapmamalıyız, hayır.
Hey, mendilin bir kuğu.
Ama Berry, aramızdakini inkar edemeyiz biliyorsun.
Masadan mı bahsediyorsun?
Benim canım Berry'm. Hiç düşünmüyor musun? Senle ben. Sence bir gün...
Aa, ben gideyim. Yemek için teşekkürler.
Berry!
Oo, neredeyse unutuyordum.
Öyle mi?
Benimle geliyorsun küçük kuğu.
Berry, bekle! Ah!
Bu akşam istediğin zaman gel Berry. Cupcake'leri hemen yaparız, olur mu?
Kulağa iyi geliyor.
Buttercup, ördek gibi konuşmayı mı yoksa penguen gibi yürümeyi mi seçerdin?
Çok kolay. Bak bak bebek. Aa, İnanamıyorum Berry.
Wow!
Çok üzgünüm. Elin iyi mi? Bir bakayım. Aa, aa, iyi görünüyor. Acıyor mu?
Hayır, acımıyor. Hı.
Aa, aa, bu akşam görüşürüz.
Evet.
Bu akşam.
Oo evet, cupcake'ler. Cupcake.
Ama onun cupcake'i bendim. Ah! Blossom tabii ki her zaman sahip olduklarımı kıskandı. Paramı, güzelliğimi, şimdi de kalbimi. <gasps> Peki Blossom, buna izin vermeyeceğim. Cornelius!
Evet prenses.
Bu akşam bir randevum var. Sanırım biraz daha yok edici bir şey giyeceğim.